Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Ne güzel şarkı değil mi?
Ay çok güzel. Evet, bugün sil baştan olsun her şey.
Hadi sil baştan.
Ay silebiliyor muyuz?
Ve güzel olsun. Siliyoruz.
Akşam Çalıkuşu'nda vardı. Zamanı geri alabiliyor musun? Alamıyoruz galiba zamanı geri. Ah alsak ben neleri değiştirirdim. Neleri yapardım, neleri yapmazdım.
Var mı öyle çok şey?
Vardır, herkesin hayatında vardır. Senin yok mudur?
Benim çok az vardır. Vardır ama çok çok nadirdir yani.
Aa, benim çok var. Ben olumlu anlamda çok bir şeyleri değiştirmek isterdim. Yani hiçbir şeyden pişmanlık duymuyorum da o anlamda değil.
Hı hı.
Ama yapmak istediğim, ertelediğim, hep başkalarını öne koyduğum şeyleri böyle bir şeye almak isterdim.
He, öncelik verirdiniz. Bugünlerde o bende de var.
Öncelik tanımak isterdim.
Evet.
Kendime daha çok öncelik tanımak isterdim. İsterdim de isterdim ama hiçbir şey için geç değil. O zaman bugün ne yapıyoruz Semen?
Bugün efendime söyleyeyim patlıcandan lazanya yapıyoruz.
Ne diyorsun?
Ya bir de böyle
Yani bir patlıcanın şeylerini mi lazanya hamurları gibi kullanıyoruz?
gibi kullanıyoruz. Rulo rulo yapacağız böyle.
Olay, olay.
Sağlıklı güzel bir yemek. Bir de ponçik ponçik koydum ben ismini ama yabancı bir ekmeğimiz var. Tatlı tatlı. İçinde böyle bir de gizli peyniri var. Onu yapacağız.
Hadi canım.
He.
Ya ponçik diye bir tatlı vardı biz çocukken. Sırf adından dolayı onu alırdım ben.
Evet. <laughs> Ben bu hafta sonu çok Cem Yılmaz seyrettim. Orada ponçik ponçik deyip duruyordu. Canım istedi herhalde.
<laughs> İşte ama var ponçik, hala vardır ponçik.
<laughs> Ben de adını ponçik koydum yani.
İçi reçelli, üstü pudra şekerli.
Hala var. Ve böyle tatlı tatlı.
Okula giderken alınan yumuşak bir şey.
Yumuş yumuş. Yumuşacık. İçinde de böyle reçeli var ya, ben onun içine gizli olarak bugün peynir koyacağım ama başlayalım mı lazanya işinden?
Güzel. Şimdi lazanyayı nasıl yapıyoruz hemen hemen anlatalım.
Şimdi tabii lazanyayla tabii ki alakası yok ama ben isim benzerliği olarak söyledim. Burada iki tane haşlanmış patates var. Burada da domates, yani kendimiz doğradık. 250 gram kadar kıyma, 2-3 diş sarımsak, kekik var. Şimdi bu ikisini birbirine katıyorum. Bu benim harcım oluyor. Çok çok azıcık da aman elinize.
Evet.
Ha tamam, anladım ben.
<laughs> De. Evet.
Anladım, anladım.
Anladın.
Anladım.
Abdullah da anladı.
Tamam. <laughs>
<laughs> Neyi diyor? Anlamamış o. Heh, tamam peki, bir şey yok.
Ne? <laughs> Şimdi bu patateslerle Şeyi siz şunu bana kapatır mısınız Derya Hanım ya? Patateslerle kıymayı teşekkür ederim. Karıştırıyorum. Bu benim harcımı oluşturacak.
Aa, bu çok güzel bir iç oldu.
Tamam. İstiyorsanız bunun içine peynir ekleyebilirsiniz.
Ben börekte de severim bu harcı. Evet.
Ha, çok istiyorsanız beşamel sos da yaparsınız. Şimdi burada ne var? Bunları fırına vereceğiz. Asıl mesele bu. Patlıcanları böyle ince ince dilimledim ve bunları şekerli suya koyuyorum ben.
Tuzlu suya koydum.
Şimdi arkadaşlarım da şaşırdı.
Öyle mi?
Aa, şekerli mi diye. Ben şekerli suya koyuyorum.
Güzel.
Tuzu da olur, fark etmez. Onları sudan çıkartıyorum. İyice kuruluyorum bu şekilde. Sıka sıka. Ve ondan sonra buraya diziyorum. Üzerine birazcık zeytinyağı gezdirdim. 200 derecelik fırına vereceğim. Bunlar yumuşayacak.
Tamam.
Sonra bunları çıkaracağım. Rulo yapacağım. İçine bu harcı koyup dizeceğim tepsiye ve fırına vereceğim.
Süper fikir.
<laughs>
Bayıldım. Fiker olmaz, fikir olur.
Vallahi çok zor şeyler seçmişim bugün. Size layık olmaya çalışıyoruz.
Estağfurullah, çok güzel.
Hocamıza layık olmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi bu nasıl yaptın onu bir görelim.
Şimdi demin anlattığımız şey lazanya, ben dar olduğu için patlıcanlar bu şekilde yaptım. Bir tane şeyin içerisine toprak patlıcanları dizdim, dibini yağlayıp içinde kıyma vardı, patates vardı hatırlarsanız.
Ben patlıcanları böyle koydum.
Onları bu şekilde dizdim. Şimdi bunun üzerini böyle kapatıyorum elimle.
Tamam.
Bir alüminyum folyo ile de kapatıyorum. Bunu 200 derecelik fırında bir 20 dakika pişmeye bırakacağım. Üstünde delelim. Basit bir çatalla şöyle üstlerine delik açalım.
Hı hı.
Bunu bu şekilde pişireceğiz. Şu son 5 dakikasında açacağız ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri koyacağız.
Aa, çok misafirlik bir şey oldu bu.
Çok misafirlik oldu değil mi?
Çok çok güzel oldu.
Çok da sevimli olacak bu.
Evet, kalabalık şeyler için çok çok güzel.
Evet evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şu ponçik meselesine gelelim.
Hı?
<laughs> Ponçik için ben bir hamur hazırladım. Malzemelerini arkadaşlarımız yansıtırlar ekrana. Mayalı falan bir tane hamur hazırladım. Hamur kabardı. Bu bu şekilde oldu. Şimdi bunun bir de karameli var. Karameli de burada. İçinde tereyağı var. Esmer şeker var. Ve kremasını atıyorum. Zor bir şey bu. O yüzden biraz ön hazırlığını yapmamız gerekti öncesinde.
Karamel yapımı mı şimdi bu?
Bu karamel, evet.
Esmer şekeri mi yaptın?
Esmer şekerle yaptım. Bu buna uygun bir karamel ama yani başka bir yerde kullanacağınız bir karameli beyaz şekerle yaparsanız daha uygun olur.
Evet.
Hani çikolata içindeki karamel falan esmer şekerle tutturmanız zor olabilir.
Hmm.
Karameli de hazır. Şimdi mesele şu. Hazırladığımız ponçikin orta yerine bir parça.
Evet.
Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu benim uydurduğum bir şey.
Ne o şimdi?
Peynir, dil peyniri koydum bir parça.
Evet.
Ondan sonra bu ponçiki Şöyle kapatıyorum. Tereyağına buluyorum. Islatıyorum yani tereyağıyla. Sonra da şeker ve tarçınlı karışımın içine buluyorum.
Güzel.
Ve böyle bir şeyin içine diziyorum. Bunu rastgele, yani bir illa şekli çok düzgün olsun falan diye bir şey yok. Çünkü bu mayalı bir hamur olduğu için zaten kabaracak.
Biz de Sibel'le bir kere böyle bu top top şeyleri kek kalıbına koyarak bir şey yapmıştık ama şu an hatırlamıyorum.
Tabii. Ya bunun orijinal, ya mutlaka o da çok güzel benzer bir şeydir.
Yani bu böyle değil de başka türlü bir şeydi bizimki de. Yok.
Monkey bread'dir bunun orijinal adı.
Bu da bu. Ha, çok güzelmiş. Ama çok çok iyi bir fikir.
Bu şekilde.
Kek hamuruna böyle konması çok büyük de rahatlık oluyor.
Evet, yani güzel olduydu, olmadıydı, şekli iyiydi, kötüydü öyle düşünmeye gerek yok. Bu şekilde bunu diziyorum. Sonra bunun özelliği tereyağını buladığımız için birbirine tam yapışmayacak. Tek tek parçalar halinde koparıp yiyebileceğiz.
Peki karamel nerede devreye girecek?
Şimdi bunu birazcık <laughs> ikiye böleceğim karameli ama isterseniz tek de yapabilirsiniz.
Piştikten sonra mı?
Birazcık doldurup biraz karamel koyacağım arasına, yarısını ayıracağım.
Ha. Tamam.
Pişip dışarıya çıktığı zaman da kalan yarısını dökeceğim üzerine. Bir de şöyle araya varsa ceviz serpiştirebilirsiniz.
Harika. Aa, bu da çok iyi bir fikir.
Çünkü kabaracak, ekmek hamuru gibi ya bu.
Araya ceviz. Tamam. Çok güzel. Ay Semen, <laughs> bomba bir şey bu. Vallahi çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Yapmayı isterim bunu.
Teşekkür ederim.
Ay çok güzel oldu Semen. Ekmek ne oldu?
Teşekkür ederim.
Pişiyor mu daha?
Getireyim mi?
Vallahi Semen'in ekmeği de oldu. Yalnız atölyeye doğru da gitmem gerekiyor. Süre çok az kaldı. Semen, hızlı hareket edelim.
Ben siz atölyeye giderken
Şuraya koy Semen'ciğim. Ha.
şöyle ekmeğimizi de göstermiş olalım.
Of, of, of. Evet, ben giderken siz...
Bu da hazır.
Ay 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 şahane Semen.
Koş koş koş.
Ellerine sağlık. Bu çok iyi bir fikir.
Afiyet olsun.